İşte ancak Karadeniz insanına özgü bir buluş. Herkesçe bilinen kuzinenin üstü bu. Daha sonra sobanın altı çürümüş. Hem de bir Karadenizli teyzemiz böyle bir şey yapmış. Altına betondan bir tutanak yeri, ateş koyma kısmı. Ve bir baca. Bacadan çıkan aleve de dikkat. Mucid'in oğlu Servet. Anneniz yaptı değil mi Servet?
Annem yaptı.
Maşallah.
Annem yaptı.
Maşallah. İşte bir Karadeniz insanı buluşu. Trabzonluların çok yoğun olduğu Kaynaşlı. Düzce'nin ilçesinden. Böyle güzel, hoş bir hatıra.